Ladies and gentlemen, are you ready?
Selamünaleyküm dostlar. Yeni bölümden herkese selam. Ben Hüseyin. Bu bölümde sizlere söz verdiğim gibi ismimi değiştiriyorum artık. Icardi'ye elveda diyebiliriz. Icardi ile artık son nickimiz. N C S'miz var mıydı? Olması lazım bir tane de. Yoksa da K C harcarız ya, yapacak bir şey yok. Şimdi önce şu son I D'imle <laughs> bir item basmaya çalışalım. Şöyle şunu şuraya bir alalım. Şunu da dursun. Şimdi öncelikle on bir tane Akara Box'ım var. Akara Box'ımı bir kırayım. Şöyle beş beş. Ah be. Hep benimle oyun oynuyorsun Anvil ya. Yok abi. Atmıyor yani. Hadi şey değil. Yanından geçemiyoruz hakikaten. Bir utandırsan bizi, bir ironik çıksan. Ah be. Bir karkeş de olur. Arkadaşlar nick'te bir şey var. <laughs> Onu da düzelteceğiz işte. Şöyle bunu da beş beş kıralım. Bir de Karabox attı. Ondan da Gretinek çıktı. Şunlar artı beş. Şunu atalım. Serpent artı altı. Bunları yakmadık aslında da. Hiç bu harcayasım yok. Nedir? Bunlara hiç bu harcamayacağım ya. Şöyle bunları satacağım. Boş boşuna kırdık kutuyu. Keşke kutuları satsaydık. Gladasier'i hiç harcamayacağım. Gerçi basalım, yediye deneriz. sekize deneriz. Şöyle hizadan deneyelim önce ama şeyimizi bir kıralım. Olmadı maalesef. Şimdi White Tiger artı altı mı ya? yedi oldu, güzel. Phoenix'ten de bir yedi ol kardeşim. Olmadın. Blue Dragon bir yedi olur musun? Olmadın. Şunu bir artı altı yapalım. Biraz para çekelim ya, paramız hiç yok. yüz kırk emi çekelim. Zaten kasmaya gideceğiz birazdan. Şöyle beş tane daha buz alalım. Avatar'dan dolayı yüzde elli bir ama bir Serpent'le bir White Tiger basmış olduk. Şimdi şunu ve şunu alalım. Şimdi şunları bir atalım. Oradan bir sekiz çıkacak, ben inanıyorum.
Hadi bakalım, güzel bir çanta olacak. Bunları teker teker şurada bir kravazı gördüğüm anda basacağım derken Firebook yedi güzel. Castellan Dignity. Hadi oğlum ya. Bir toz moz bir şey çıktı yeter. Fire. Sonunda şurada hızlı şekilde patlattık. Bir deter daha aldık. Şöyle Dignity'ye atalım. Dignity'ye buz harcamamıza şey buz harcamamıza gerek yok. Evet şimdi bu arada bir tane parti M S'miz var. Yeni nickimizle gireceğiz. yedi, on üç, on tane daha buz aldık mıydı bu iş biter. Çok fazla para harcamadık zaten. Şöyle Serpent sekiz atalım. Acele etmeyeceğim artık upgrade'de. İlla ki geçeceksin biri. Şöyle. Bu da yanarsa White Tiger atacağım sekize. Hadi oğlum. White Tiger da yandı. Dagger yedi olur mu? sekiz olur musun? Maalesef. Hemen seriden şu mitrilleri bir basalım. Yandı mı? Hadi geç. Şimdi şu süreli trinamızın süresi bitmeden. Aslında Fire kitap mı daha? Book of Wisdom. Fire kitap sekiz G B. Deter ne kadar acaba? Bence deterleri şu ikisi Fire zaten. Şöyle deterleri direkt sekize atalım. Fire kitabın bir tanesini de Trina ile basalım. Hadi oğlum. Sen şuradan bir geç sekiz artık. Şöyle yüzde onla kitabı geçirelim artık ya. yedi G B'ye satarız akademi öncesi. Haydi bakalım. Maalesef upgrade'de şansımız yoktu. <laughs> Son upgrade'imizde. Şimdi nickimizi ayarlayalım. Yeni nickimizle oynamaya başlayalım dostlar.
Dostlar, duyanlar duymayanlara iletsin. Bizim artık yeni nickimiz Execution by Arrow. Yani okçunun laneti. Kendi nickimize böyle hak edebilecek bir nick koyduk. Güzel oldu. Yeni bölümde de böyle başlamış olduk. Biraz sonra bir boss event etkinliği olacak. O boss event etkinliğinde de item düşürebilirsek bakalım. Bu arada bir bin tane adam kestiğimiz için bir tane birinci seviye Akara Box geldi. Şöyle yapalım. Arkadaşlar dalmayacaklar. Bizim çocuklar da geldi. Boss zor oynarız muhtemelen. Bakalım duruma göre hareket ederiz. Ne gerekiyorsa onu yaparız. Komut bize neyi getiriyorsa biz onu şöyle yapar keseriz dostlar. İlk kelimizde bu nick'te alalım da. Lee Kans. Lee Jones hatta. İlk nickimizde ilk killimizi aldık. Maalesef şöyle. Kanka Priest'i bir kestirsen şöyle. Ay çok kötü oldu. Aziz Efendi çok kötü. Şimdi Magion'u da kesecek. Teh. Oraya çekti. Tekrardan bir mage'i şöyle vuralım. Ya atak kırma bizim için hiç fark etmez dostum. Sen var yorunu bir heal önce ya. Neyse. Ee, ranka bir oturalım. Bossları keselim arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar günün yorgunluğunu şöyle Koatik'te atacağız. Şöyle birkaç tane item çıkarttık. Üstüne çekelim. Water'larımızı atalım. Bunları çevirme gelince ben bayağı bir hemen muhtemelen şey basacağım gibi. Çünkü yüz tane water oldu. ellisi zaten lazım. Hatta kırkı. Neyse şöyle bir şunları bir atalım şuraya. Şu on dört tane Akara box'ı çat diye kırdık. Ne çıktı, var mı şey? Yanlış yer heyecandan. Maalesef bir şey çıkmadı. Şimdi böyle sekizi birden attım.
Şunu ve şunu alalım. Şöyle de sürpriz gibi bize sürpriz olacak şekilde şöyle kırdık. Hadi inşallah bir tane Krowaz silahı almış olalım diyeceğim. Derken boş track attı. Bilmiyorum para ediyor mu? O L R staff, L R staff, L R staff, fire. Fire staff, iki tane de dagger. En azından burası güzel. Şunlar dursun. Boş track'i de belki para edebilir. Şöyle seriden basalım. Bunlar yansın zaten. Geçse bile çok fazla para edecek itemler değil. Oo. Yan yan yan. Vallahi cayır cayır yakıyoruz. Güzel. Şimdi bankadan biraz para alalım. Bir G B daha alalım. Buradan çıkartacağız çünkü. Şöyle on tane daha bus aldık. Bir tane Stone varmış. Şimdi aldığımız sıraya göre basalım. Fire kitap yandı. Bot yandı. Blue Dragon yandı. Stern sen geçersin sekize. Maalesef. Stern de yandı. Fire kitap yandı. Dagger geçer misin? Allahümme salli ala. Bir tane sekiz geç be. Maalesef arkadaşlar hepsi yandı. Şuradan bir tane Akarabox şeyi vardı aslında. Artı bir. Hayır hayır hayır, yanlış yaptık. Az daha itemler, itemlerin yarısı gidiyordu. Hadi bakalım Akara L K P. Şöyle yapalım bir. Akaras Leech. Buy var mı? Heh. Elleme taşa attık. Kolumuz yorulmadı. Ha, Draki Pendant bakacaktık. Drakis. Boş Draki yok. Oo, kötüymüş ya. doksan M. Bu muydu acaba? Bir bakarız ya. Daha net bakamadım. Yoruldum çünkü bayağı bir kill aldık. Şöyle yeni nickimizde Bir akara Iron Neck alalım. Hadi oğlum. Ay K C atsaydın ya. Şunu on emle bir değiştirelim. Belki daha kaliteli bir item çıkar. Bakalım bir pazara. Daha kötüsü çıktı ya. Tekrar çevirelim dostlar. Bunu bu şekilde on emle çevirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Derken <laughs> Akara rol. Akaras Ring of Life. Buyu var mı acaba? Yok. Yanacak da tekrar çevirelim. Yani yanacak da. Neyse dostlar, biraz dinlenelim. Geri C Z'ye çıkarız. Dostlar şöyle geldik. Yeni nickimizle girdiğimiz parti M S'den şöyle ilk gold barımızı aldık. Bayram izninde olduğumuz için üç dört gün oyundayız. Salı günü başlayacağız. Allah nasip ederse. Bugün ikinci günümüzü bayağı bir dinlendik. İlk gün tabi gezmeler tozmalar derken her şeyi halletmiş olduk. Haşımız da çok güzel duruyor çarımızda. Görsel efekti bayağı iyi. Ama bir gold bar daha almamız lazım diye düşünüyorum buradan. Böyle çıkmamalıyız. Maalesef. Draki'yi çıkarttık ama Draki on M civarındaymış. on M mi yirmi M dediler. Kimse basmıyor çünkü. Pazarda Draki dolu olduğu için. Bizde de zaten üç tane var. Şimdi bunu kırmak istedim. Bununla da kırılmıyormuş. Bir de on M'de para harcadık. Tekrardan. Hadi abicim, hadi abicim. At bir. iki yüz elli M X tüpü. Bizim valla oyun sonu itemlerimiz güzel oldu.
Akara takı set şeye kadar kullanırız. Bu Bifrost yüzükleri yapana kadar kullanırız. Zaten küpeleri de forte olur. Yakında forte gemleri de ortaya çıkar. Artık kendimiz basacağız ya. Hani şey olarak düşünmeyin. T L ile item alım satımı yaptık zamanında. Onları yapmayacağız. Artık kendimiz basacağız. Çünkü C R yapmaya başladık. P K kasmaya başladık. Hadi buradan bir krovasçık da günümüzü şöyle şenlendirerek kapanışını yapmış olalım. Bayağı bir yoruldum arkadaşlar. N P kasacağım diye öldüm yani. Iron Belt'imiz de burada. Hadi oğlum at bir drop da gidelim. Evet, old S T L'nik. En azından yüz yirmi M gibi bir parayı kasmış olduk. Şöyle hemen geçelim. Satamadık arkadaş. Şuradan. C Z biraz rahatlasın dostlar da bakalım duruma göre geçeriz. Arkadaşlar şöyle makrocuların şeyine kaldık. Lan neredesin? Lan Uğur. Tabii C R yapacağım. C R, C R. <laughs> Bir kill var. Kanka. Sen çarın sağlam da C R yapacağım. Sen ezik S C'ye basmışım ha. iki K'lık S C ile basmışım. Küçük potla oynuyorum. Neyse ilk C R'mizi yaptık. Bu arada Sunfire'dan bir adet şey düşürdük. Ee, Switch Premium'u düşürdük. Bu çok iyi oldu. Peki, tekrardan kasmaya devam. İyi bir drop çıkarsa kayıt başlatırım. Dostlar şöyle yine geldik. Ee, C R'yi bitirmiştik. Şöyle randomdan kıtladığımız G B'yi falan şöyle bir salalım. Ortalama iki G B gibi paramız var. Şimdi şöyle şurayı bir kıralım. Şunu bir atalım bankaya. Water'lar önemli çünkü bunları çevireceğiz yakın zamanda. Avatar'ı beş yapmak için. Şöyle altı taneden hiçbir şey alamadık. Klan bankası değil. Kendi bankamız. Şöyle şu üçünü patlatayım. Ya bir mitril bari çık be. Şunu teker teker kıracağım. Stern Castellan Sword. Castellan Dignity. Ve Stern Castellan Sword. Şimdi şöyle White Tiger, Phoenix. Şunları bir Basalım. yedi. Bak kaç tane bus alacağız bir bakalım. Arkadaşlar yine Dragon bizde gidecek ama yedi, sekiz, dokuz, on. altı tane daha alacağız. Şimdi şöyle seriden patır patır atalım. Geçen zaten geçecek. Herkes diyor ki yok. Bekleterek bas şöyle yap böyle. Yok abicim. Geçen item zaten geçiyor. Şimdi Phoenix geçer bakın. Yandı. White Tiger sen geç. White Tiger lazım arkadaşlar. Hadi. Stern sen geçersin be. Maalesef dostlar hiçbir tanesi geçmedi. Ee, şöyle Switch Premium'u da bakalım pazarda var mı? Switch Premium yok. D C Premium on G B yani bin T L civarında denk geliyor. Şöyle sekiz yüz elli A B'ye sekiz yüz yetmiş A B'ye kuralım. Biz kırmayacağız onu. Bizde süre var çünkü. Şöyle sekiz yüz yetmiş A B. Total A B'de yazıyor. Şöyle bırakalım. Zaten şöyle pustan baktığımız zaman da dokuz yüz elli ortalama, hani sekiz yüz yetmiş en mantıklısı. Hem de e, akademi öncesi insanları alması, diğer çara kırarız zaten ya, sıkıntı yok. Heh, şunları da çevirelim. Sonra Lichwar'a geçeceğiz. Hadi böyle bir keş çık maalesef. Boost da atalım arkadaşlar. Lichwar'a geçelim bakalım orada güzel bir şeyler yapabilecek miyiz?
otuz var sağda.
Aynen sağa doğru gidelim. yetmişle başlıyorum. En sağa geliyor bak.
Bak gel gel. Don- Lastikler var bak birlediğim yerde gel.
Telefon var.
Dönecek başlayacaklar.
Bir yetmiş vurdum kafalarına heli kalsın. Vur altmış yetmiş.
Ay salaklar.
Ay çok iyi aldık.
üç magi öldü salaklar.
Salaklar. Üç tane mage şu adam.
Çok güzel aldık.
Samet sen neredesin? Önde olan varsa bir T P.
Beyler.
Evet.
Biz ne edeceğiz ya?
Biz şu an P K atıyoruz.
Küfür etmeyin, kayıt alıyorum şu an.
Sağ, sağ dipteyiz.
Gel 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 gel. Bak birlediğim yeri gördün mü? Gel.
Ulan sağda
Gördüm.
K F Keder, K F
geliyordu da.
Sağda don lastikleri var.
Keder is back o zaman.
Vur.
Beni bir alın ön tarafa yaşayan varsa.
Beni de aldım, ben de öldüm.
Ah be.
Hepimiz öldük. Ben şimdi alıyorum sizi.
Oğlum tam elim
Ee, Mono çıktı.
Bu
Mono çıktı. Soldan devam edelim. Mono'ya basalım.
tamam.
Bir tur. Aha sağda donlar geliyor. Gördün mü?
Gördüm.
Sağda.
Çiftleme var mı? Çiftledim. Vurdum bir yetmiş kafalarına. Peşine bir yetmiş daha. Ah be.
Ah be, ben skill şey yapamadım. Sayfayı dönemedim ya. Üf.
Bir yetmiş vur. Ha kestirim onu. Gel gel gel.
Aha Dark Dragon. Dark Dragon. Uzaktan kanka, hiç kimseyle polemiğe girmeden.
Hiç gerek yok. Ha, buradan bağla on sekizi.
Aynen bunu.
Zehiri ver. Ondan sonra sekseni vurdu.
Bir oldu kırk. Aa, biri bana vuruyor. Kim lan bu? Ben ölüyorum.
Geçen gün istemiş vardı karşı.
Don lastikleri geliyor. Çık geri. Gel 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 gel. Abi Don lastiklerine bir hel bastırayım şimdi. Al sana Don lastiği. Aldın mı on K'nızı? He?
Ay vurdum da yemedi.
Kanka beni çeksene mi?
Hazır. Şey düşüyor.
Alican aldım seni.
Dark Dragon düşüyor.
Alalım bunu ya.
Hüs.
Vur sekseni.
Hüso.
Aldık, çok iyi.
Aldı.
Aa,
Hüso.
Efendim kanka.
Ha onu yedi yüze ver bana da.
Ya Mehmet sen de bizi kıydıracaksın diyecektim sayfa. Vur vur vur.
Direkt kod vereceğim sana.
Diğeri de benim bir sayfa.
Kesmeyecek amına koyayım.
Sayfaya bak sayfaya.
Of, sayfa.
Oğlum ne yaptın lan?
Oh.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Bir saniye.
Dur Mehmet.
Hadi la Hüso onu ver bana ya.
Ya dur, C R yapıyorum bitsin. Konuşak ya.
Ya sikeyim cerenizi sizin ya.
Bak bak.
Ben bir asas oldum.
ol-
Beni bir ön tarafa alsana.
Buraya bak buraya. Allah'ım seversen deli gidiyor.
Aldım. Kanka orayı çok iyi vurduk ama ya.
Kanka hemen ok, okçu ol, okçu.
Yani.
Önünde okçu olun da.
Kanka daha kırk dört benimki.
Aa, valla benim elli dört olmuş.
Ha.
Bir dakika.
Tamam ben bitirdim.
Al beni, al beni öne.
Bir tur asas olup geliyorum. Şey magi olup geliyorum. Varsa önde çeksin beni.
Tamam beni de al o zaman. Beni de alın.
Al bakayım abinizi bir partiye alın bakayım. Bir sikeyim ortalığı.
Vay arkadaş küfür etmedi de kaydın içine sıçtın Mehmet.
Ya şimdi.
Arkadaşlar şöyle zindandayız. Human'a geçtik. Bugün böyle güzel bir C R yaptık. on ikişer tane kutu, on tane box'ımız var. Buradan da bir tane şöyle göstereyim size. Drop aldık. Ee, şu neydi ona bakalım. Trainer Kate Full Toll. Güzel, en azından bir iki üç G B'si var bunun da. Şöyle ölmeyelim, çıkalım. Haşımız duruyor. Arka varıyor geldi. Nazdurovca'ya şöyle bir, bir güle güle diyelim. Güle güle. Yine bekleriz. Hadi oğlum. Lan lan lan. Ah be olmadı.
Öldük be. Neyse dostlar. Şöyle burada C R'yi yapalım. Ee, C, C R çıkışında şunları kırarız. Dostlar şöyle akademi öncesi bölümümüzün sonuna gelirken şöyle gen birleştirmemiz var. Onları yapacağız. Belki bir kristal alırız. İyi, eğer ihtiyacımız vardı, onları aldık. dört maşallah iyi gidiyoruz. Maşallah çok iyi gidiyoruz. Ay, nazar değmesin be. Derken bir kristal aldık. Dostlar bu yedi G B. altı yedi G B bandında satıyordu. Güzel oldu ya. Bir küp aldık. Küpün çok bir getirisi yok. Bunu iki yüz elli iki yüz elli. Şöyle kırdık. Bir kristal daha almamız çok iyi olurdu. Çok iyi bence. Şu anda bir tane kristal, on tane Earth element, bir tane fantastik küp bu dursun. üç tane materyal bag var. Şimdi bu materyal bag'i biz şöyle üç tane olduğu için üç M'le birleştirelim, bakalım ne çıkacak. Çok fazla bir şey açacağını düşünmüyorum ama kap taşı güzel. Bunlar para edebilir. Bal taşı, bunlar çöp. Şimdi şunların bir pazar fiyatına bakarız önce de şu on sekiz tane şeyi bir kıralım. Şundan ihtiyacımız olmayan şeyleri bir atalım. Alacağımız şeyler silev, trinalar. Bunlar mortar alabiliriz. Keşleri alabiliriz. Şöyle. İyi bir sweet potion aldık, bu çöp. Şu dursun, M S'lere girince gireriz. Kullanırız yani bunu. yüz keş aldık. Şunları çöpe atalım. Mortar alsaydık güzel olacaktı. Şimdi şu silevi önce silevi kullanalım. Slave merchant'ımızda bir tane powder'ımız var. O gelsin. Ve on tane earth elementi de bir şöyle atalım. Kaç oldu? yirmi kaldı, on dört earth element. Burayı yaptık. Şunu da pazardan toplarız eğerleri zaten. Şunlar çok kolay. Ee, bunları pazara katalım arkadaşlar. Akademi öncesi birazcık cebimizde paramız olsun. Dönüşte en azından itemlerimizi basarken ya da değişiklik yaparken G B ile de devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölüm yani akademide görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.